Bir başkalarına bakıp da onları nefsimiz adına eleştirmeyelim, kınamayalım. Kınama kardeşim. Kınadığını yaşamadan ölmezsin. Tebliğ ayrı bir şeydir. Üzülmek, seccade başında bir kardeşin için yalvarmak ayrı bir şeydir. Onun iyiliği için mücadele etmek ayrı bir şeydir. Onun bu halini ona faydasını dokunacağına inandığım bir insana Allah için söylemek ayrı bir şeydir. Hocam, Ahmet yine düşmüş. Gammazlamak değil, küçük görmek değil, kınamak değil. Hocam Ahmet'e nasıl yardımcı oluruz? Mehmet'in yeniden nasıl elinden tutarız? Bu ayrı, bundan bahsetmiyorum. Bu Ahmet'e de ne oluyor? kırk kere düştü. Ya yine düştü. kırk defa elinden tuttuk. Ya bu ne uslanmaz adamdır. Ne adam olmaz adamdır. Ne ayar tutmaz adamdır. Affedersiniz, ne şöyle adamdır, ne böyle adamdır. Kınama kardeşim. Hatta şöyle deme. Ben asla ve kat'a bu günaha düşmem. Bu adamın yaptığını yapmam. Bu kusuru işlemem. Kafam almıyor, anlamıyorum. Nasıl düşüyorlar bu kusurlara? Nasıl bu hatalara düşüyorlar? Ben daha bu saatten sonra bunları yapmam. Kesinlikle dönmem deme. Yani de la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim de.